Team mobbing. When I come around, got the whole thing wobbing. Wop, wop, wobbing, wop, wop, wobbing. When I come around, got the whole thing wobbing.
Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir öğretici serisiyle karşınızdayım. Bu seride size yeni gelen kahramanımız Teemo'dan bahsedeceğim. Kendisi bir büyücüdür. A D bir büyücüdür. A P bir büyücüdür. Sizin oynayış tarzınıza bağlı. Tamamen büyücüdür. Ee, dövüşçü değil de nişancı tarzında bir büyücü. Bilmeyenler için anlatıyorum. Bilenler biliyor zaten. Hani atak speed kasıp e, hem büyü hem atak speed de oynayabilirsiniz. Full büyü gücü kasıp full A P de oynayabilirsiniz. Tuzak kurup e, nasıl diyeyim size, troll de oynayabilirsiniz. Troll derken takımınızın kaybedeceği şeyler yapmayın. Bunların hepsinden bahsedeceğim. Önce yeteneklerinden bahsedeyim size. Yeteneklerini öğretelim önce. Hemen şuraya bir tane kukla koyalım abi. Kuklada yeteneklerimize bakalım. Pasifiyle başlıyoruz. Zehirli Atış isimli bir yetenek bu. Saldırılar isabet halinde ilave büyü hasarı verir ve dört saniye boyunca fazladan seksen üç büyü hasarı verir. Yani Teemo'nun vuruşları, düz vuruşları bir nevi zehirli bir ok fırlatıyor arkadaşlar ağzından, bakın. Gördünüz mü? Normal A D hasarını veriyor. Ayrıca A P hasarını da veriyor. Ayrıca A P hasarı da sekiyor. Bakın kaç hasar vurdum. Bir tek vuruşta dokuz yüz. Bakın. Gördünüz mü? Düz vuruşlarımız hem A D vuruyor çok az bir şey, hem de A P vuruyor şiddetli bir şekilde. Bakın iki yüz iki yüz A D vuruyor. Görüyor şey A P vuruyor. Ayrıca siz vurmayı kestikten sonra rakibinizi, e, şeyle beraber yakıyor. Şu gelen item var. Burada pasif, bunu item'ın pasifinden dolayı da bu kadar çok vuruyor. Normalde bu kadar fazla vurmuyor. Bunu da bilin. Full build şu an olduğum için çok fazla vuruyorum. Build'ini de sol tarafa bırakıyorum. Buradan bakabilirsiniz. Buna göre oynayabilirsiniz. Evet, pasifi bu kadar. Hemen Q yeteneğine geçiyoruz. E, Kör eden Dart isimli bir yetenek bu. Büyü hasarı verir ve hedefin iki saniye boyunca kör olmasına neden olur. Kör olan rakiplerin saldırıları hedeflerini ıskalayarak hasar vermez ve isabet etkilerini uygulamaz. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bu Q'yu attığınız zaman bakın kör oldu yazıyor, görüyor musunuz? O saniye içerisinde A D şampiyonların size hasar vermesini engelliyorsunuz. Yani düz vuruşları olsun, yetenekleri olsun, hiçbir şekilde hasar yemiyorsunuz. A D şampiyonlardan bahsediyorum. Büyücüler büyü yetenekleriyle size hasar verebilir. Ama örnek veriyorum, bir A D carry ile kapışırken, bir dövüşçüyle kapışırken, bir Master Yi olsun, bir Jinx olsun, ne bileyim bir Jhin olsun, Darius olsun, bunların düz vuruşları sizi etkilemiyor.
Bu şekilde atıyorsunuz, rakibinizi kör ediyorsunuz. Kör olan rakipler size hiçbir şekilde hasar veremiyor. Anlaşılmayan bir şey umarım yoktur. W yeteneğine geçiyoruz. Seri adım isimli bir yetenek bu da. Bu yeteneğimizin pasifi Teemo son beş saniye içinde bir rakip şampiyon veya kuleden hasar almadıysa yüzde yirmi beş hareket hızı kazanır. Yani ne demek istiyor? Şu an bakın kuleden hasar aldım ya. beş saniye boyunca bakın hasar almazsam hiç kimseden yüzde yirmi beş e, hareket hızı kazanıyorum. Gördüğünüz gibi hızlandı. Arkasında çıkan rüzgarı görüyorsunuz bakın Teemo'nun. Bu W'sunun getirdiği pasif yeteneği. Aktif ettiğinizde ise kısa bir mesafe boyunca yuvarlanır ve üç saniyeliğine depar atar. Bu esnada seri adımın ilavesi iki katına çıkar. Hasar alınmaz ise sonlanmaz. Yani ne diyor? Ee, üç saniye bu yeteneğinizi aktif ettiğiniz arkadaşlar üç saniye boyunca depar atıyor ve bu esnada diyor bakın seri adımın ilavesi iki katına çıkar. Yani yüzde yirmi beş değil yüzde elli hareket hızı kazanıyorsunuz. Şu şekilde basıyorsunuz, yuvarlandı ve yüzde elli hareket hızı kazandı. Bildiğiniz bastığınız zaman turbo modunu açıyor arkadaşlar. W'ye bastığınız zaman. Olayımız bu. Başka hiçbir albenisi yok bunun. Yani bastığınız zaman size hareket hızı kazandırıyor. Evet, üçüncü yeteneğimize geçiyoruz. Kaçak Dövüş isimli bir yetenek bu da. Kısa bir gecikmenin ardından kamuflaja bürünür. Çalının dışında beş saniyeden fazla hareket etmek bu etkiyi sonlandırır. Kamuflajdan çıktıktan sonra altı saniyeliğine yüzde altmış saldırı hızı kazanır. Bakın bu çok güzel bir özellik. Kamuflaj, şampiyonlar tespit mesafesinin dışında kaldığı sürece Teemo gizli kalır. Rakip kuleler yakınlarındaki kamuflaja dönüşmüş birimleri açığa çıkarır. Saldırılar veya saldırıya yönelik hareketler kamuflajı erken sonlandırır. Yani bu yetenek, yeteneği bastığım zaman bakın yaklaşık bir saniyeliğine bir şey yapıyor arkadaşlar. Şöyle bir bekleme sürene geçiyor. Ondan sonra görünmez oluyoruz. Bu görünmezlik süresi ne kadar sürüyor? Bakın. Üçüncü yeteneğimizin üzerinde bakın. Üçüncü yeteneğimizin üzerinde beyaz bir ışık dalgası çıkıyor. Sağ taraftan bakın bastıktan sonra. Bakın gördünüz mü? Beyaz. Ben hareket ettikçe bu azalıyor bakın. Beyazı görüyor musunuz? Beyaz ivmeyi nasıl azalıyor? O ivme bitene kadar görünmezsiniz arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Şu an sizi kimse göremiyor. Bu şekilde görünmez bir şekilde dolaşabiliyorsunuz. Lakin yanınızda rakip varsa bakın gördünüz mü? Ünlem oldu ya. E, bu sefer sizi görebiliyorlar ünlem varken. Kulelerde de aynı şekilde ünlem çıkıyor. Bakın. Burada minyon olsa beni görebiliyorlar yani ünlem varken. Şimdi bana vurdu otomatikman. Şu şekilde rakibinize yaklaşmadan görünmez bir şekilde dolaşabiliyorsunuz. Çok kısa bir saniyeliğine. Şöyle bir özelliği de var. E, çalılarda ha, normalde bakın normal yerlerde hareket ettiğim zaman şeyi geçiyor. O beyaz ivme dolaşıyor. Bitiyor yani. Yeteneğimizin süresi bitiyor. Çalılarda yaparsanız bu hareketi çalılarda bitmiyor arkadaşlar. Çalılarda istediğiniz gibi dolaşabiliyorsunuz. Bakın.
Gördünüz mü? Bitmiyor. Çalıdan çalıya geçerken birazcık gidiyor. Sonra tekrar çalıya geçtiği zaman tekrardan sıfırlanıyor. Bakın. Az bir şey gitti. Gördünüz mü? Buradan bu çalıya geçebiliyorum. Görünmez olarak. Anladınız mı? Çalılarda e, görünmezliğin süresi bitmiyor arkadaşlar. Olayımız bu. Görünmezlik bittiği zaman ise ne yapıyor? yüzde altmış saldırı hızı kazanıyor. Bakın onu da şöyle göstereyim. Bekleyeyim biraz. Şu W'nun, e, E'nin şeyi gitsin. Bakın normal saldırı hızıma bakın. Normal saldırı hızım bu. Teemo'nun. Bir de görünmezlikten çıkalım. Öyle vuralım. yüzde altmış saldırı hızı alacağım ya. Onu test edelim. Bakın. Görüyor musunuz hızı? Çıldırmış gibi vuruyor resmen. Olayımız bu. Ve en kanser edici yeteneğimiz ultimiz. Ultimize geçiyoruz arkadaşlar. Tehlikeli tuzak. Adı üstünde abi, tuzak işte. Saklanan mantarları kullanarak fırlatılan tuzak bir rakip üzerine bastığında patlayarak büyük hasarı verir ve zehirli bir birikinti oluşturarak üç saniye boyunca büyük hasarı verir. Ayrıca birikintinin üstündeki rakipler yüzde altmış yavaşlar. Tuzaklar iki dakika boyunca varlığını korur ve bir saniye içinde devreye girip görünmez olur. En fazla beş tuzak taşınabilir. Yani beş stack biriktirebiliyoruz üzerimizde. altıncı olmuyor. Sağda da görüyorsunuz. beş tane var. Fırlatılan tuzak başka bir tuzağın üstüne düşerse yerleşmeden önce beş Teemo boyu kadar uzağa seker. Bu beş Teemo boyu kadar uzağa seker ne demek arkadaşlar? İlk tuzağımızı buraya koyduk ya. Görünmez oldu. Bakın ikincisinin range'i burası ya. Buraya atarsam gösterdiğim yere atar. Bakın. Eğer ki tuzağın üstüne atarsanız bakın nereye atıyor görüyor musunuz? Daha uzağa atıyor. Ya da bunun üzerine atayım daha uzağa atıyor. Şöyle sekiyor bir daha atıyor. Bunu şu araya atabiliyorum görüyorsunuz ama üstüne atarsam daha ileri atar şöyle. Şu şekilde daha da ileri atabiliyorsunuz. Şöyle. Gördünüz mü? Olayımız bu. Ultisinin. Bunda size nasıl gösterebilirim şu an ultisini? Rakipler bu ultin, ultimizin mantarın üzerine bastığı zaman patlıyor arkadaşlar. Çok sağlam bir hasar alıyorlar ve yüzde altmış yavaşlıyorlar. Bakın tek ultiyle verdiğim hasara bakın. Hiçbir şey yapmadım şu an. bin yüz yetmiş bir hasar. Hiçbir şey yapmadım, ben sadece mantar koyuyorum. Şu şekilde sağa sola mantar koyarak rakiplerinize mükemmel hasarlar verebiliyorsunuz Teemo ile. Şimdi Teemo ile ilgili e, neler yapmanız gerektiğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Teemo genellikle top lane'de oynanır ya da mid lane'de oynanır. Mid lane'de oynarsanız ezilirsiniz büyük ihtimalle. Çünkü büyücüler çok yüksek hasarlar veriyor. Çok fazla da mobil bir şampiyon olmadığı için çok rahat bir şekilde sizi kesebiliyorlar. Bu yüzden top lane'de oynamanızı tercih ediyorum. Yani baron koridorunda oynamanızı tercih ediyorum. Öneriyorum size.
Burada oynarken arkadaşlar birkaç taktikten bahsedeceğim. Öncelik olarak e, sizin göreviniz hayatta kalmak ve buradaki farmları almak. Fırsat bulursanız rakibinizi dürtüp hasar vereceksiniz. Bu sebepten ultiniz açıldığı zaman abi şuraya şu şekilde mantar koyup, tamam mı? Ya da şu şekilde bu üç mantarı kesinlikle koyun ve burada farmınızı bu şekilde yapın. Ya da mantarları şuraya da koyabilirsiniz şu şekilde. Şöyle. Gank yememeniz için bu mantarları buraya koymanız şart. Bu mantarları koyun buraya abi. Rahat rahat kafanızı rahat farmınızı yapın. Şöyle toteminizi de yerleştirin. Ne gank yiyin rakip takımdan ne de böyle bir öleceğim korkusu olsun içinizde. Rahat rahat farmınızı yapabilirsiniz burada. Teemo ilk beş dakika on dakika çok böyle pasif kalıyor. Bunu da söyleyeyim size. Hani haldır huldur adam keseceğim diye uğraşmayın. Karşınızdaki adam oynamayı biliyorsa kim olursa olsun sizi çok rahat bir şekilde kesebilir. Teemo'nun birkaç item aldıktan sonra hani tabiri caizse Arap atı gibi diyelim, sonradan açılıyor. Birkaç item aldıktan sonra yetenekleri çok fazla vurmaya başlıyor. Gerçek gücünü o zaman keşfediyorsunuz. Dediğim gibi çok fazla acele etmeyin. İlk seviyelerde pasif oynayın. Ee, farm yapın bol bol. Rakibinize baskı kurun. Q, Q atın. Düz vuruş yapın. Ha şunu da söyleyeyim. Rakibinizi dürtmek istiyorsanız şu taktiği kullanacaksınız. Bakın. Rakibi, bu rakip burada minyon kesiyorsa abi şu taktiği kullanıyorsun. Buraya geldin ya. Görünmezliğini bas. Tamam mı? Bak seni göremiyor şu an. Şu an görünmezim. Bak hala görünmezim. Süper, geldim buraya. Arkasından vur abi. Q'yu vur. Düz vuruşunu at. Geri kaç. Bak şöyle. Şunu da yapabilirsin. Bak şunu da yapabilirsin. Bunu attın. Q'yu bastın, vur bir iki tane şöyle. Kaç kere. Senin yapman gereken bu. Canı rakibinizin yarıdan az değilse bunu yapıyorsunuz. Eğer rakibinizin canı yarıdan azsa yine bu şekilde geliyorsunuz. Şu şekilde dibine ultiyi bırakıp Q ile saldırıp tutuşturup bırakıp ölümüne saldırıyorsunuz arkadaşlar. yüzde doksan dokuz virgül dokuz bu rakip zaten ölecektir. Şu verdiğim hasara bakar mısınız? Hala veriyorum şu an. Hiçbir şey yapmadım halde. Bakın. dört bin sekiz yüz hasar verdim. İnanılmaz bir hasar bu. Bu şekilde Teemo'yla çok güzel bir şekilde agresif oyun oynayabilirsiniz. Teamfight'larda neler yapmanız gerekiyor Teemo ile? Teamfight'larda arkadaşlar büyük bir ihtimalle ya teamfight orta koridorda döner, ya ejderin orada döner ya da baronun orada döner. Rakibiniz ejdere geliyorum, ejdere saldır, ejdere toplan dediyse hemen buraya geliyorsunuz abi, tamam mı? Buraya bak, şuraya bir şey ulti, şuraya bir ulti, tamam mı? Buraya bir ulti. Tabii şu yoksa, şu yoksa şunu çıkarın aradan hemen. Bu çünkü gezip şeyinizi patlatıyor, mantarlarınızı patlatıyor. Şuraya bir ulti, tamam mı abi? Buraya bir ulti. Şuraya bir ulti.
Buraları mümkün mertebe fight yapacağınız yerlerde mantarlarla doldurun abi. Hiç bekletmeyin. Geldikçe atın. Mantarınız geldikçe atın. Ki rakibiniz buraya yaklaşamasın. Buna basan bir A D carry zaten otomatikmen yarı cana gelecektir. Yarı cana gelen bir A D carry de affedersiniz de bir tarafı yiyip de buralara gelme cesaret edemez. Gelse bile ölür zaten yarı canlı bir A D carry. Aynı şekilde arkadaşlar Baron'da da aynı şekilde. Şuraya bir tane atıyorsun. Bak şuraya bir tane attın. Şunu tabii kestik bunu da fight'e girmeden önce. Bu dolaşmasın buralarda. Bizim başımıza dert olmasın. Buraya bir tane attın. Şuraya bir tane attın. Şuraya da bir tane atıyorsun abi. Şuraya da atıyorsun bir tane. Burayı beş tane mantarla dolduruyorsun. Ondan sonra barona giriyorsun. Gelen, buraya gelen rakipler zaten direkt ölecektir abi. Buraya gelme ihtimalleri yok. Anladınız mı? Orta koridorda yapılacak fightlarda ise e, şu iki yerleşimin dışında, bakın dışında, eğer buralarda fight dönmüyorsa büyük bir ihtimalle yüzde doksan dokuz orta koridorda dönecektir fight. Orta koridorda ise bakın şuralara. Bunu ben denedim. Gerçekten denedim. Normal LoL'de de çok işe yarıyor. Buraya abi, tamam mı? Şuraya geçiş yerlerine bakın. Herkes bu taraftan geçer. Şu dörtlüde kesinlikle mantar olmalı. Kesinlikle şu dörtlüye her zaman mantar koyun. Her zaman. Şu çalılara. Bakın bu çalılara. Her zaman mantar koyun. Bu çalıda yemesi çok zor çünkü baya büyük bir çalı. O yüzden arkadaşlar şu çalıya, tamam mı? Bu çalıdan mantarı eksik etmeyin. Ondan sonra bu çalıdan mantarı eksik etmeyin. Karşı A D C'nin üstüne gideceğim diyorsanız şu çalıdan mantarı eksik etmeyin. Karşı tarafa geçecek olursak da, tamam mı abi? Şu çalıdan mantarı eksik etmeyin. Ya önü, e, elinizden geldiğince bütün çalılara mantar koymaya çalışın. Çünkü niye? Siz bir şeysiniz abi. Ne diyeyim size? Ee, böyle bir suikastçı gibi düşünün Teemo'yu. Her yere tuzak kurmanız gerekiyor. Çok aktif oynamanız gerekiyor Teemo'yu. Teemo aldın, on beş yirmi dakika boyunca yukarıda farm yaparsan takımın hiçbir işine yaramazsın. Bunu bil. Öğren. Teemo oynuyorsan sürekli tuzak kuracaksın abi. Her çalıda bir tuzağın olacak. Her çalıda bir mantarın olacak. Çünkü karşı takımla fight'e girmeden önce karşı takımın e, canını azaltmalısın. Onları korkutmalısın. En kötü ihtimalle belki de iki kişi base atacak. Sen gidip rahat rahat kule alacaksın. Teemo bu işe yarıyor arkadaşlar. Teemo'yu doğru düzgün kullanın. Lütfen rica ediyorum. Görevinizi düzgün yapın. Ee, yarın büyük ihtimalle şey de atacağım. Teemo'nun gameplay videosunu da atacağım. O zaman göreceksiniz nasıl oynandığını. Elimden geldiğince çok güzel oynamaya çalışacağım. Evet, güzel bir takım gelirse harikalar yaratacağız. Bu videomu beğen, beğenip bana destek olmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olun. Rica ediyorum. Bol bol yorum yapın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Allah'a emanet olun.